Merhaba arkadaşlar. C A M Toolkit eklentimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Şu an dördüncü özellikteyiz. Check Spindle Speed and Feed kısmı. Şimdi yine N X'in e, yumuşak karınlarından biri devir ilerleme verme meselesi. Biliyorsunuz bu diğer yazılımlarda çok kolay ama N X'te bu iş zor. Yani benim bir videom var. Ee, bulabilirsem onu. Edit Machining Data Libraries diye bir şey var. İşte buraya tek tek tanıtıyorsunuz falan. Bir videom var. Eskilerden bulursunuz. Burada işte e, takımın materyali, cut metot, parçanın materyali seçiyorsunuz bunları. İşte daha sonra takım oluştur, insert deyip takım oluşturuyorsunuz. D altmış üç, D on altı gibi takım oluşturuyorsunuz ve bunlarda yani e, böyle yaptığınızda seçtiğiniz şu takımın, mesela D altmış üç yazmıyorum, önemli değil. Şurada şunu önemsiz, yani bunu seçmeniz lazım. Orada seçtiğinizin aynısı olması lazım. Daha sonra yaptığınız operasyonun şuradaki e, Machining Method View'da işte kaba mı, yarı kaba mı, finish mi verdiniz? Bunun bu önemli oluyor. Son olarak da tabii ki şuradaki workpiece'teki e, şurada verdiğiniz e, şurada seçtiğiniz malzeme önemli. O yüzden pek de tutturamıyorsunuz. Yani açıklamalara yazarım bulabilirsem o videoyu. Yani bu çok uygulanabilir bir şey olmuyor. Yani direkt mesela diğer yazılımlarda şey var. İşte siz diyorsunuz ki D altmış üç e, işte dört bin devir iki bin ilerleme gitsin diyorsunuz ve siz bunu kütüphaneden çağırdığınızda bu geliyor. Ama N X'te böyle bir şey yok. Bunu çok zor bir sisteme bağlamış işte deminden gösterdiğim gibi. Bu pratik değil. Şimdi bunu biz bayağı pratik bir hale getirdik. Önce tabii ki şuradan e, mecbur şeyi seçmeniz gerekiyor. İşte alüminyum, çelik gibi bir şey. Başka da bir şey seçmiyorsunuz. Daha sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? C A M Toolkit'e gelip check. Ha, bu arada ben sıfır devir sıfır ilerleme bir yaptım bu farkı görebilmeniz için. Ee, burada da şeyimiz var. Yine datanın içinde. Bakın bizim verdiğimiz işte e, tam frezelere şu an tam uyumlanmadı bu. E, çünkü biraz eski bir sistemden alıntı bu. Önemli değil. İşte matkaplarda ve raybalarda şu an iyi çalışıyor. Frezleri de atacağız. Sıkıntı değil.
Yani farklı yazıyor bu frezeleri. Önemli değil. Ee, mesela beş rayba işte buna bakalım. Şimdi biz alüminyum seçtik. Bakın. Alüminyumda ne vermesi lazım? bin devir altmış ilerleme. Bakın. Çelikte de altı yüz devir otuz beş ilerleme. Biz bunun üzerinden gidelim. Çok dağıtmayalım konuyu. Alüminyum seçmiştik. Check spindle feed and speed diyorum. İşte burada yine farklı özellikler var. İşte e, deviation'ı falan hesaplıyor. Bunlara sonra geliriz. Önemli değil. Analiz et diyorum. İşte bir şeyi bulamadım diyor. E, Metrik sekize bir yirmi beşi bulamadım diyor. Önemli değil. Fix diyorum. Bakın burada işte dediğim gibi frezeler şu an tam bunu vermedik yani altmış üç şu an tanımlı değil. O yüzden vermedi bunu. İşte matkapları verdi. beş rayba bakın bin devir altmış ilerleme olarak bunu veriyorsunuz. Bunu şey aldı şeyden sistem dosyalarından. İşte dört nokta sekiz K bir matkap üç bin üç yüz devir yüz altmış beş ilerleme olarak aldı. Mesela biz şuradan workpiece'i çeliğe çevirelim. Stainless steel yapalım. Şimdi bakalım ne yapacak. Yine program modülüye gelelim. Sadece malzemeyi değiştirdim. Check diyorum tekrardan. Start analysis. Fix dedim. Şu an altı yüz devir otuz beş ilerleme. Karbürlerin de yine bakın devir ve ilerlemenin azalttı çelik olduğu için. Yine bakın şuradan da görebilirsiniz. Bakın çelikte altı yüz devir otuz beş ilerleme, alüminyumda da bin devir altmış ilerleme olarak verdik. Burada e, bayağı bir malzeme var. E, zaten çelik, alüminyum, plastik gibi seçenekler de var. İsterseniz daha bunları da ilerletebilirsiniz. Bu şekilde devir ilerlemeyi de arkadaşlar bu şekilde hallettik. Ee, tek tek yazacağımıza buradan bir tuşla bunları halledebiliyoruz. Bunları neden yazmadık? Çünkü biz bunları şu an tanıtmadık arkadaşlar, frezeleri. Önemli değil. Buradan görüyorsunuz zaten. Bu özellikle bu kadar, bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.